Herkese merhabalar. <clears throat> Bu videoda sizler için çok büyük risk alıp bu koronavirüsü gününde Oxford'un kütüphanesine gireceğim ve oradan sizlere güzel kitap tavsiyeleri yapacağım. Aslında Oxford'un kütüphanesine girmek sizlerin sandığı kadar zor değil. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce Google Chrome'un arama sekmesine gelip buraya Oxford Bookshelf yazıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Burada hemen karşınıza Oxford Learners Bookshelf geliyor. Ona bastıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa açılmalı. Buradan Register var. Register'a ilk defa, diyelim ki siz siteye ilk defa girdiniz. Kayıt falan olmadınız. Register'a basıp kayıt olmanız lazım. Register'dan first name, last name, username, password ve confirm password var. Bunların bilgilerinizi yazdıktan sonra katılıp bu tuşa basıp sonra create my account var. Oradan da hesabınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi hesabınızı oluşturdunuz. Buradan close deyip sign in olacak. Sign in'e basıyoruz. Arkadaşlar, sign in'e girdiğiniz zaman da buraya yazmış olduğunuz, yani register yaparken kullanmış olduğunuz bilgileri yazıp direktmen siteye giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi bilgilerimi girip giriş yaptım. Buradan karşınıza burası gelince close diyorsunuz. Ve buradan Add Books var. Buradan istediğiniz kitapları indirip okuyabilirsiniz. Veyahut da alttaki buradaki kitapları direktmen basıp oradan hemen okuyabilirsiniz. İlk önce karşımıza İngilizce seviyeleri geliyor. Buradaki ilk seviyemiz A1 seviyesi. A1 beginnerlar için buradaki kitapların hepsi görselli, güzel, maceralı, eğlenceli bir şekilde anlatıyor. A1 seviyesinden sonra karşımıza <clears throat> A1 ve A2 seviyesi geliyor. Bu da beginnerlar için ve ilerlediğimizde A2, B1 seviyesi. Bu biraz daha ilerleyenler için ve biraz daha aşağı indikten sonra B1 ve B2 seviyesi geliyor. Bu da sitedeki en son İngilizce seviyesi olan kitaplar. Ve ondan sonra altta da <clears throat> size ayrıyetten güzel kitaplar veriyor. Bunların hepsini seviyelerde A1, A2, sonra B1, B2 kitaplarını bitirdikten sonra okuyabilirsiniz. Şimdi sizlere seviyelere göre güzel kitap tavsiyeleri yapacağım. İlk önce <clears throat> A1 seviyesinden başlayalım. Burada Ali Baba ve 40 tane Haramiler kitabı var. Bu kitap okuyabilirsiniz. Çok güzel, maceralı bir şekilde anlatıyor ve çok da eğlenceli. Ben okurken hiç sıkılmadım. Çok güzeldi ve ilerlediğimiz zaman karşınıza The First Flying Man çıkıyor. İlk uçan adam. Bunu hepinizin bildiği üzere Hezarfen Ahmet Çelebi'dir. Bu da güzel görsellerle sizlere Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçmadan önceki dönemini anlatıyor. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada The Mystery of Monohole var. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu iki tane çocuk ailesi taşınmadan önce amcalarının yanına gidiyorlar ve o amcalarının evinde çok büyük bir sır var. O sırrı çözüyorlar. Eğer okumak isterseniz çok eğlenceli bir kitap. İlerlediğimiz zaman <clears throat> karşımıza A1 ve A2 seviyesindeki kitaplar çıkıyor. Burada <clears throat> Little Lord Fauntleroy var. Bu kitapta çok güzel bir tane küçük bir çocuğun yaşamını anlatıyor. Ama bu bir tane çocuk normal hayattan bir kral bir hayata geçişi ama geçerken de zor bir süreçten geçiyor. Aşağı doğru indiğimizde burada Sherlock Holmes var. <clears throat> Sherlock Holmes and the Duke's Son, Sherlock Holmes and the Sport of Kings. Bunun ikisini size okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü ikisi de çok eğlenceli ve maceralı kitaplar. Ve Sherlock Holmes'un diğer kitapları da var. Sherlock Holmes The Blue Diamond, Sherlock Holmes The Emerald Crown. Bunu da okuyabilirsiniz. Sherlock Holmes'un kitaplarını sizlere özellikle okumanızı söylüyorum. Sonra A2 ve B1 seviyesine geldiğiniz zaman da burada The Curse of the Mummy. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu da Mısır'da olan bir çocuğun macerasını anlatıyor. Ve yine Sherlock Holmes var. Sonra The Bird of Happiness and Other Wise Tales. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Bu da güzel bir tane mutluluk kuşunun şeyini, hikayesi ve diğer güzel hikayeleri anlatan bir kitap. Sonra gelelim son levelimize. Son levelimiz ise B1 ve B2 leveli. Burada size tavsiye edeceğim kitapların ilki Frankenstein. Frankenstein'ı çok güzel bir kitap. Bu bir tane adam bir tane yaratığı yaratıyor ve bu yaratık ona düşman oluyor ve tüm adamın hayatını mahvediyor. Acaba sonunda ne oldu? Bunu söylemeyeceğim. Siz kendiniz okuyup öğrenebilirsiniz.
Aşağı doğru ilerlediğimiz zaman The Secret Garden. Bu da bir tane çocuğun, bir kız çocuğunun ailesi bir tane hastalıktan dolayı ölüyor ve çocuğu amcasına gönderiyorlar. Amcasının yaşadığı yerde yıllardır açılmamış bir bahçe var ve kız bu bahçenin sırrını çözüyor mu? Onu kendiniz okuyarak öğrenebilirsiniz. Yine karşımıza çıkan bir Sherlock Holmes kitabı var. Aşağı doğru indikten sonra böylece bitmiş oluyor kitaplar ve aktivite kitaplarından da güzellerini, sevdikleriniz böyle rastgele bir tanesini seçip okuyabilirsiniz. Ben de bunlardan incelediklerim vardı. Çok güzel kitaplar gerçekten. Ve şimdi bir tane kitabın içine girelim. Bakalım sizlere nasıl olduğunu göstereyim. Mesela Sherlock Holmes The Norwood Mystery. Ona bastım. Evet arkadaşlar, şimdi kitabımız açıldı. Gördüğünüz üzere Sherlock Holmes The Norwood Mystery. Buradaki ok işaretinden basarak sayfaları ilerletebilirsiniz. Gördüğünüz üzere ilk sayfamıza geldik. Buradan yazıları küçük olduğunu biliyorum. Bunu büyütmek için şurada gördüğünüz büyüteç işaretine basabilirsiniz. Buradan ne kadar büyütmek isterseniz büyütebiliyorsunuz. Ve onun yanındaki diğer büyüteç işaretinden, zoom out'tan da bunu küçültebilirsiniz. Siz kendi görme şeyinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Bir de Oxford'un çok güzel, çok güzel bir özelliği daha var. Burada gördüğünüz üzere bir ses yeri var. Ses yerine bastıktan sonra karşınıza böyle bir şey açılıyor. Buradan siz hikayeyi sesli bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Her chapter'da buradaki ses yerine bastıktan sonra buradan sesli bir şekilde dinleyebileceksiniz. Ve bunun ben şu an bilgisayarda nasıl olduğunu gösterdim. Mobile'dan da bunun bir tane uygulaması var. Siz benim bilgisayarda tarif ettiğim gibi buraya gelirseniz size zaten sayfanın yanında onun Android indirmesini de verecektir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sizlere faydalı bir video olabilmiştir. Bu videoda çok riskli bir şekilde Oxford'un kütüphanesine girdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.